E, şüphesiz insan çok cahil ve pek zalimdir. Evet, çok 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 cahiliz yani. Çünkü biz kimiz ki? Bizim bilgimiz nedir ki? Bizim zaten ömrümüz, hadi diyelim ki Allah affetsin, yetmiş yıl diyelim bizim. Ömrümüz yetmiş yıl. Ya biz ancak yaşamış olduğumuz o yetmiş yıl içerisindeki coğrafi, siyasi, ekonomik verileri ancak biz bilebiliriz. Bizim eğitimimiz kaç yıl diyelim ki? on beş yıl. on beş yıl biz, biz mesela eğitim alıyoruz. Biz ancak o on beş yıllık o süreçteki eğitimi almış oluyoruz. Oradaki verileri almış oluyoruz. Ve bizim aklımızın aklımız yetmiş yıla göre yani. Bizim aklımız sonsuz değil ve biz e, zamanın başlangıcından veyahut da yaratılan e, bu dünyamızın başlangıcından hatta sonuna kadar hiçbir bilgiye biz vakıf değiliz, olamayız zaten. Yani bizim aklımız sonsuz bir akıl değil. Bu kadar geniş bir akıl sahip sahip değiliz. O yüzden biz kısıtlı aklımızla ancak kısıtlı bazı şeyleri düşünebiliriz. Yani bakın, insanoğlu ben bilirim derken zaman kavramını unutuyor. Zaman aslında bizim acizliğimizi gösteren bir boyuttur arkadaşlar. Ve bizler bu cahilliğimizi e, unutuyoruz ve zalimleşiyoruz. Bakın, zalimleşiyoruz.